Selamlar dünyanın en tatlı takipçileri. Bugün sizlere şu ekranda gördüğünüz imzaları nasıl telefondan yapabileceğinizi göstereceğim. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bunu bana Instagram'dan çok fazla soruyordunuz. Nasıl yapıyorsun, hangi uygulamadan yapıyorsun falan diye. Ben şu Infinite Painter isimli uygulamadan bu imzaları yapıyorum, yani güzel imzaları. Bunları nasıl yapacağız abi? İlk olarak uygulamaya girdiğinizde şuradan sanırım ya bir ekran çıkacak size. New diyeceksiniz. Blank, yani dosyayı seçeceksiniz. Ve buradan şey olarak yazın abi buraya. 1920'ye şurayı da 1080 olarak girin. Tamam mı abi? Ondan sonra şuradan azıcık boyutunu arttırın ki daha kaliteli bir şeyimiz olsun. Create diyorsunuz ve açılıyor. Yani new diyeceksiniz. Yeni dosya oluşturacaksınız. Ardından şuradaki fırça aracını seçip buradaki pens kısmına geleceksiniz. Şu Tapered Inker diye bir fırça var. Abi şu. Bunu seçeceksiniz abi. Ondan sonra şu sağ üstteki gördüğünüz şu artının yanında bir ayarlar kısmı var. Oraya tıklayıp size'ını bunun fullleyeceksiniz. Şu şekilde en son alacaksınız. Tamam mı? Ardından OK dediniz. Şuradan da siyah rengi seçtiniz şu kısımdan. Şuradaki bak. Şu aşağıdaki bölümden, yani renk seçme kısmından rengi seçtiniz. Ardından tamamen sizin hayal gücünüze ve yeteneğinize kalmış bir şey bu arkadaşlar. Yaptıkça da gelişiyor. Şu anda ekrana koyarım hatta ilk yaptığım imzayla son yaptığım imzayı. Mesela buraya biz ne yazalım bugün? Bir tane aslında yapacağım şey vardı. Onun için şöyle bir eğim yazabilirim. Eğim adında bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırıp yapın. Yani uzaktan mesela şöyle yapınca kötü duruyor yani mantıken. Yakınlaştırıp yaparsanız daha iyi olur. E yazdık abi. İyi, şöyle bir şey yapalım çünkü şunun yanından geçsin şöyle. Güzel abi. Şöyle de bir M yapsak. Bir daha deneyelim. Böyle geri alıp ileri alıp en güzel şekilde yakalayana kadar deneyeceksiniz abi. Başka yolu yok. Bence şu an güzel oldu. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar yine fırça aracını seçiyoruz. Yani fırça kısmına giriyoruz. Yine artının yanındaki ayarlar kısmından bunu şu şekilde bir düşürüyoruz. 18'e falan. Ardından mesela eğim yazdım ya, ayım olarak. İ'nin şapkasını ben mesela kral tacı olarak yapmak istiyorum. Kral tacını da zaten her imzamda kullanıyorum. Bilen bilir. Şu şekilde çizerek bir kral tacı oluşturacağım şöyle. Bu arada çok basılı tutarsanız şu şekilde kalınlaşıyor. Yani ince yapmak istediğiniz yerlerde böyle tek tek çizseniz daha iyi olur sizin için.
Şöyle yap. Biraz yamuk oldu. Şöyle. Şöyle. Şunu şöyle yapsak. Yani deneye deneye yapacaksınız işte arkadaşlar. Neyse bu kadar şey yapmayalım, videoda çok uzamasın diye. Normalde ben bunları çok özenerek yapıyorum her türlü detayını. Bu şekilde yaptık. Ardından şuralara birer çizgi atıyoruz ki taç daha 3 boyutlu, daha gerçekçi gözüksün. Evet, bu şekilde bunu hallettik. Bunun ardından abi şu yine ayarlar bölümüne gelip bunu birazcık 30'a falan alacağım. 32 falan. Ardından şuralara şu şekilde ok görünümü vereceğim. Şöyle. Mesela bir aşağı bir şuraya yapalım. Bir de şuraya yapalım. Olmadı sonuncusu. Şu şekilde verdik. Tamamdır abi. Güzel gidiyor. Yine bu ayarlardan bunu küçültüyorum. 18'e. Şimdi bunun etrafından stroke'lar geçmemiz lazım. Yani çizgiler. Nasıl bir şeyler yapabiliriz düşünelim. İki tarz yapabilirsiniz. Bir tane şöyle keskin köşeleri olan şekilde yapabilirsiniz. Bir de yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz. Ben daha çok yuvarlak seviyorum abi. O yüzden şuradan şöyle bir şey yapacağım. Şöyle hemen yapalım. Şu şekilde. Nasıl yapsak? Şu şekilde yapalım. Neyse bu tarafı tam şey yapamadım. Onu biraz düşüneceğim. Şu tarafa geçeceğim şimdi. Ya da onu yapmadan önce şey yapalım. Şuralarına şöyle çizgiler atalım güzel gözükmesi açısından. Şöyle. Yani abi yaptıkça yeni şeyler öğreniyorsunuz. Yeni şeyler katıyorsunuz tasarımınıza. Şöyle her gördüğünüz yere çizgi atın abi. Güzel duruyor her türlü. Şu an telefonda tutmakta zorlandığım için böyle elim çarpıyor bazen, çat çat ses geliyor videoda. Şöyle yapalım. Şurayı şöyle yapalım. Bu şekilde idare eder gibi. Şurasını yapalım. Ya da burayı da kareli yapalım, böyle değişik bir tarz olsun, tarz katsın. Şöyle yapalım. Burayı da şöyle, burayı da şey yapmak istiyorum. Akmış gibi abi şöyle. Yani şuradan hatta şöyle damlamış gibi şekiller vermeye çalışıyorum.
Tamamdır. Şuradan şöyle devam edelim. Burayı nasıl yapsak şimdi? Nasıl bir şey yapabiliriz? Burayı da damlayan şekilde yapalım bari. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor abi videoda. Yani arada böyle insana ilham gelir de yapar ya mesela. Bazılarını öyle yapıyorum. Çok güzel şeyler çıkıyor ortaya. Şu şekilde damlar gibi yapın abi yani işte. Resim yeteneğiniz de olmalı azıcık. Bunun için. Şu hatta ben şu silgiyle şurayı sileceğim şimdi. Yeni bir şey aklıma geldi. Şöyle şu yaptığımız şeyi silelim. Sil artık abi. Sildik. Burayı şey yapmak istiyorum. Şu şekilde ok gibi. Aynen. Güzel oldu gibi. Şurayı da şöyle yapalım. Ya da şuraları şu şekilde böyle ya da böyle oklar atarsanız mesela şöyle yapınca pofuduk gibi bir şey çıkıyor. Böyle yapınca da orası içine çökmüş gibi oluyor yani. Anladınız siz onu. Böyle bir şey çıktı ortaya abi. Ne yap? Şöyle bir şey yapalım. Boynuz. Boynuz dikelim. Şu içini de boyayalım. Şöyle. Yani sizin için ekrana referanslar koyacağım. Oradan bakıp da yapabilirsiniz yani. Sayfalarınızda da paylaşabilirsiniz. Hatta yapıp paylaşıp beni etiketlerseniz story'imde bile paylaşabilirim size. Instagram'ımda _quartz design bu arada. Şöyle bir şey yaptık da pek sarmadı gibi. Bunu neyse şey yapalım, geri silelim. Böyle deney deney yapacaksınız. Başka neler ekleyebiliriz? Şuralara da şöyle şeyler ekleyelim. Şunlara şey verelim abi. Şöyle bir şey verirsek yani daha parlaklığın zıttı gibi, yani böyle gölgeli gibi bir şey görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Baloncukların kenarına falan da yapabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde yapın. Mesela şuraya da şöyle bir şey ekleyelim. Olmadı, kötü durdu, neyse. Şuraları şöyle yapa yapa gidiyoruz. Şöyle şöyle abi. Yaptık yaptık. Bunu da. Bak gördüğünüz gibi daha güzel oldu az öncekinden. Daha profesyonel oldu abi. Bu şekilde mesela şuralarda şey koyabiliriz. Şöyle yıldırım gibi şeyler şöyle şöyle.
Şu tarz şeyler falan koyabilirsiniz. Ne bileyim bazıları şuralara şöyle şey koyuyor. Şöyle çarpı. Şöyle çarpılar falan. Bu şekilde. Ama ben pek sevmiyorum. Daha sade olmasını seviyorum ben. Şimdi ne ekleyebiliriz abi? Şuradan şey yapabiliriz bak. Ben bunu çok kullanıyorum bu aralar. Yani son yaptığım şeylerde, imzalarda, tasarımlarda, çizimlerde yani. Şu şekilde terleme efekti abi. Bu terlemiş de şuradan şöyle akmış şöyle abi mesela, tamam mı? Şu şekilde akmış. Sonra buraya damlamış şu şekilde. Şöyle mesela. Şöyle devam ediyor. Bak şuradan şöyle şöyle akmış mesela, anladınız mı? Bunu çok kullanıyorum ben bu aralar. Şu şekilde gözüküyor. Tabi daha güzel şeklinde yapabilirsiniz. Bir de harfleri böyle şekilli şekil yapmıyorum. Mesela A'yı bu şekilde yaptım. Normal A mesela böyle abi. Ben A'yı bu şekilde yaptım. İ'yi şu şekilde yapıyorum mesela şöyle. Direkt i olarak yazmayın abi. Anladınız mı? Şekilli şekilli yazmaya çalışın. Mesela K yazacaksınız. Şöyle, şöyle falan yazın yani. Onu da çize çize geliştirirsiniz zaten. Şuralara daha çılgın şeyler yapalım. Deneyelim. Şu şekilde ne bileyim şuraya şöyle bir şeyler atalım. Yani böyle çizgiler ata ata güzelleştiriyoruz tasarımı. Allah şöyle. Şöyle yapalım. Bu şekilde oldu abi. Hemen şuraya da şöyle bir şey atmak istiyorum. Pek güzel olmadı bu. Kötü bir fikir. İleri geriyi nereden yaptım göremiyorsanız arkadaşlar bak şu siyahın üstüne getireyim. Bak sol altta bir geri işareti var. Mesela geri alınca da sağ altta ileri işareti oluyor. Mesela bunu bu şekilde geri alıp 30 adım mesela geri alabilirsiniz. Şuradan da kolay bir şekilde yapabilirsiniz yani. Bu şekilde yaptık mesela, bitirdik abi. Bu kadar yaptık. Ardından rengi beyaz olarak seçiyoruz. Yani şuradaki şuradan rengi yani. Alt panelden ikinci kısımdan rengi beyaz olarak seçiyoruz. Fırçamızı birazcık büyütüyoruz. Şöyle 20 falan. 21, 22. Ardından buna parlaklık vereceğiz abi, tamam mı? Şu şekilde parlaklık veriyoruz. Mesela şu köşeden. Işın mesela soldan vurduğunu düşünüyoruz ve ona göre ışık veriyoruz buna. Mesela nereye parlayabilir? Şura parlayabilir abi. Anladınız mı? Doğru düzgün verin bunu, yoksa kötü durur. Yani güzel yapmak yerine kötü gösterir tasarımı, çizimi. Şu şekilde mesela şuralar parlar değil mi yani oradan böyle vurduğu zaman. Mesela daha ne yapabiliriz? Şurayı şöyle yuvarlak gibi gösterebilirsiniz mesela ışıkla. Işık çok önemli.
Mesela oradan vurmuş, burası da parlamış ama kötü durdu, pek sevmedim, o yüzden sal. Şurası parlayabilir şu şekilde. Şurası şöyle parlayabilir. Şöyle bunları ekleyeyim. Bunlar güzel duruyor. Şöyle. Şöyle. Şurası falan böyle. Ucuna şöyle nokta da ekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde yapıyorum abi yani çizimleri. Tabi kesinlikle sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. %100 sizin hayal gücünüze ve yeteneğinize kalmış bir şey olduğu için pek bir şey yapamıyorum. Bir şey eksik yaptık. Onu da hemen göstereyim. Yine şunu 18'e aldık. Şuradaki şeylerin çizgisini yanlışlıkla sildim. İleri geri almayı gösterirken size. Onları da yapalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Şuradan da şöyle bir şey ekleyelim hatta. Ama bu şekilde yapıyorum yani şeyleri. Hatta size örneklerini de göstereyim. En son olarak bunu nasıl kaydedeceğinizi sizlere göstereyim. Mesela proje bu şekilde açıkken, bu arada şu geri alırken her şeyi geri aldım. Bu bayağı şey oldu. Onu boş verin. Nasıl kaydedeceksin? Şu 3 noktaya basacaksınız abi. Export yazan kısma basacaksınız bir kere. Benim yani free sürüm şeyim dolduğu için yani şu an PNG olarak kaydedemiyorum bunu ama sizde yani 2 haftalık bir ücretsiz kullanım süresi verecek. Buradan PNG'yi seçeceksiniz. İsmini yazacaksınız, kaydedeceksiniz. PNG olarak kaydedecek. Ama PNG olarak kaydedemiyorsanız da JPEG olarak kaydedersiniz bunu. Photoshop Touch'tan bunu PNG haline getirirsiniz yine tekrardan. Bu kadar da arkadaşlar. Göstereyim yaptıklarımı mesela bak. İlk yaptığım bak, ilk yaptığım bu abi. Görüyor musunuz? Bok gibi. Bunu yaptıkça iyileştirirsiniz. Mesela bak. Biraz değiştirmişim, bu şekilde yapmaya başlamışım. Hala kötü ama yani yine de gelişme var. Mesela logonizme yaptım bak. Burada bayağı bir çaba sarf ettim. Güzel de oldu yani bayağı gördüğünüz gibi. Allah, çıktık yanlışlıkla. Hadi. Project. Bak ondan sonra bak gelmişim bak burada bak. Nasıl yaptım bak, harika. Görüyor musunuz? Sonra 3 boyutlu denemişim. Bu şekilde bir şey yapmışım. Sonra çizim falan yaptım şurada birkaç tane. Bak flow yaptığım var. Bak bu da çok harika bir şey çizim benim için. Geri diyelim. En sonda şu şekilde Zeus'a yaptığım var. Şu şekilde saçmaladığım var bir tane. Bunu boş verin. En sonunda bu yaptıklarım var abi. İşte bu şekilde yapa yapa geliştirirsiniz siz de. Yani boş bulundukça, canı sıkıldıkça çizin böyle gelişir abi. Akar yani, anlıyor musunuz?
Videoya girmeden önce de bir tane daha denemiştim. Onu da göstereyim size. Open. Bak, videoya girmeden önce de böyle bir şey yapmıştım. Yani benzerini yapmaya çalıştım. Bu şekilde abi. Videomuz bu kadardı. Bu videoyu da çok istiyordunuz benden. Çektim gördüğünüz gibi. Yani o yaptıklarımdan da örnek alıp yaparsınız. Hep aynı şekilde yapıyorum. Yani normal yazıyı kalın şekilde çizgilerini yani en yüksek değerde yazıyı yapıyorum. 18 boyutunda da yani fırçanın boyutu olarak çizgileri falan yapıyorum. Yani bu kadar basit. Daha da siz geliştirip üstüne bir şeyler katıp da yapabilirsiniz. Çarpılar falan, ne bileyim dikiş izi gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Bende vardı hatta şurada. Ha bak bunda mı? Bak bunda da var azıcık. Yara bandı falan tarzı şeyler. Ha bak bunda çok vardı bak flow yaptığımda. Şu şekilde şeyler de ekleyebilirsin. Şuradaki yara izi gibi. Yani böyle takılın abi yani. Bakın yapın. Bir yerlerden görün yapın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Instagram'dan takip edip bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.
Might hit the city, might pop me a top. That's how it is when you're dripping in swag. Might get a mark, might buy me a jack. That's how it is when you're dripping in swag. Might get a good girl, turn her all back. That's how it is when you're dripping in swag. You already know that I'm dripping in swag. Hot team with me and we're dripping in swag. I don't waste time, I've been on the grind. Trying to get it in, trying to get it in, in. Looking at the stars, 'cause I'm bound to shine. Trying to get it in, trying to get it in, in. I don't waste time, I've been on.